Bu bizim karamelimiz Müezza'dan. Müezza gel sen de gel.
Yatıyor orada zaten.
<laughs> Yok, o da geliyor şimdi. Bu da kızımız.
En son nerede gördünüz? Hani nasıldı?
Yani en son dediğimiz gibi yani tasması aynı şekilde şu hastanemizin önünde gördüm.
Tasması var mıydı?
Daha sonradan onu seyrettik, güzel gün aldık.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kolaçan ettim telefon numarası var mı yok mu diye.
Hı hı.
Telefon numarası olmayınca eve getirdik. Lakin
Tesil. Yaklaşık arasında mesafe 6 kilometre var.
doğrudur.
Hani oradan buraya gelmesi nasıl olur, nedir? Ben de aslında tereddütte kalmıştım. Onun için zaten size sordum.
Nasıl? 2 gün önce sağlık ocağımızın orada siyah bir kedi, boyuna bir tasması vardı. Kendimiz sevelim edelim diye çok cana yakın olduğu için sevdik. Daha sonra eve getireyim dedim. Tasmasına baktık, telefon numarası falan varsa dedik onları ararız, sahibine ulaştırırız diye. Lakin tasmasında bir numara yoktu. Onun için biz kendi yavrularımız da olduğu için bu kediler korktuğundan o kediyi salmak zorunda kaldık. Onun akabinde arkadaşın ilanını gördük. Gazipaşa Yayla Severler paylaşımında gördük. Daha sonra arkadaşımıza ulaştık. Böyle böyle bir kedinin olduğunu, burada olduğunu beyan ettik. Daha sonra kendileri buraya geldi. Kendileriyle görüştük, anlattık. İnşallah bulunur diye umut ediyoruz. Gazipaşa halkımıza buradan duyuru ediyoruz.
Journey. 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 Buraya kumlarını koydum. Buraya döktüm. Çünkü kendi kumuna gelebiliyormuş. Journey. Gel kızım. Bakayım. Journey. Gel. Journey. Bayağı toplamış ama.
Journey. Journey gel. Gel kızım. Gel. Gel. Journey. Gel kızım. Selamünaleyküm. Abi burada siyah parlak tüyleri olan, bal sarısı gözlü, lacivert tasmalı, zili olan bir kedi gördünüz mü abi?
Yok, görmedik.
Yaklaşık 1,5 yaşlarında.
Yok, şu ana kadar görmedik ama aklımızda olsun yani.
Abi salı günü akşam gece saat 12'de Çelikler dinlenme tesisinde kaçtı.
Bu civarda mı kaybolmuş?
Abi bu.
Hmm. Evet.
Diğer resimleri. Şöyle bal sarısı gözlü, zayıf yüzlü bir şey zaten. Kemer'den yıllık izne çıktığımda kedimle birlikte Adana'ya seyahat ediyordum. Yaklaşık 7,5 saatlik bir yolculuktan sonra Çelikler Dinlenme Tesisinde mola verdi otobüs. Hani kedim hava alsın, tuvaletini yapsın diye dışarı çıkardığımda tasmasından sıyrılıp orada kaçtı. Karşı seraların olduğu yere. Bir gün sonrasında Adana'ya vardığımda ise Facebook'ta Gazipaşa sayfasında ilan verdim. O ilan sonucunda kedimin Gazipaşa merkezde, Merkez Sağlık Ocağı'nın o civarlarda olduğunu söyleyen bir cami imamımız, hocamız denk geldi. Onunla tanıştık. Bugün de Gazipaşa'dayım. Kaybolan kedimi arıyorum. Vermiş olduğum ilandan sonra işte cami imamımız Abdülkazım İnan hocamız ilanımı görmüş. Hatta cumartesi günü akşam burada sağlık ocağının etrafında, evde karşısında olduğu için sevmiş, tasmasını görmüş, zilini görmüş. Hatta numara falan ulaşabileceği bir şey var mı diye kontrol etmiş. Hani bir şey bulamadığı için yakın çevrelerde bir evin evcil hayvanı diye düşünerekten almamış. O vesileyle hani cumartesi günü o görüyor, pazar günü bana ilanımı görüyor ve yazıyor. O vesileyle tanıştık. Hani bugün de Gazipaşa'ya geldim. Sağlık ocağının etrafında kedimi arıyorum. Şimdi o da bir canlı. Doğduğu andan itibaren yanımızdaydı. Hani eşim olsun, ben olsun, hani 1,5 yıldır yanımızda. Artık bir parçamız gibiydi yani. Yani Şu an hani benim için biraz şey değil ama eşim için çok şeydi. Hani kedisinden ayrıldığı günden beri sürekli ağlıyor. Arıyorum hani sokak sokak, işte dükkanlara, eczanelere, diğer çevre yerlere soruyorum. Hani eğer gördüklerinde vermiş olduğum ilandan bana ulaşmalarını söylüyorum. Hani sağ olsun çevre esnafı da bayağı bir duyarlı. Hepsi de olumlu tepkiler verdi. Güzel karşılandı. İnşallah bulunur. Kedim ekranda göründüğü gibi siyah, parlak renkli, bal sarısı gözlerine sahip. 1,5 yaşında. Boynunda lacivert, üzerinde renkli kalp desenleri olan zilli bir tasmaya sahip. Çok cana yakın, sevecen bir yapıya sahiptir. Çağırdığınızda direkt yanına gelecektir. İsmi de Çörni. Bulanların veya görenlerin insanlık namına bana ulaşmalarını, iletişime geçmelerini rica ediyorum.
İşte o yüzden annem hep de dua etmişti. İkiz ikiz versin bir göreyim şöyle nasıl bir iş yapıyorsun falan diye. Annem